Merhaba sevgili balıkçı dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben her zamanki gibi sizler için en güncel balık avı tahminlerini ve ipuçlarını derledim. Bugün yani on iki Ekim iki bin yirmi beş Pazar günü Türkiye genelinde bizi neler bekliyor, hangi balık nerede, neye atlar detaylarıyla konuşacağız. Bu özel gün bazı bölgelerde sürprizlerle dolu bir av vaat ederken bazı yerlerde de sabrımızı sınayacak gibi görünüyor. Peki Marmara'dan Akdeniz'e, Ege'den Karadeniz'e kadar sularımızda neler oluyor? Hazır olun. Çünkü bu video size hem bilgi hem de ilham verecek. Hatta belki de hayatınızın avını yapmanıza yardımcı olacak küçük sırları fısıldayacak. Bugün özellikle üç ana tür üzerinde duracağım. Çünkü Ekim ayı onların en aktif olduğu dönemlerden biri. Birinci balık, lüfer, çinekop, sarı kanat dahil. Ah lüfer, balıkçıların gözdesi, denizlerin hırçın savaşçısı. on iki Ekim Pazar günü özellikle Marmara Denizi'nde ve Boğazlar'da lüfer avı için harika bir potansiyel var. Karadeniz'den göç eden lüfer sürülerinin soğuyan sularla birlikte Marmara'ya doğru hareketlenmesi bekleniyor. Nerede arayalım? Lüferler genellikle boğaz geçiş noktalarında, akıntıların yoğun olduğu yerlerde ve yem balıklarının toplandığı sürüler yakınında bulunur. Kıyıdan avlanacak dostlarım, özellikle akşam suyuna doğru liman ağızlarını, fener çevrelerini ve derinleşen kıyı şeritlerini hedefleyebilirler. Tekneyle avlananlar ise on beş ile otuz metre derinliklerdeki su altı yapıları, taşlık alanları ve büroları kontrol etmeli. Neye atlar? Lüfer agresif bir avcıdır. Zargana takımı, raypala ve kaşık jigler bu dönemde çok iş yapar. Özellikle gece avcılığında parlak renkli sahteler, gündüz ise doğal yem balıklarının renklerine yakın olanları tercih edin. Sabah erken ve akşam alacakaranlık saatleri lüferin en iştahlı olduğu zamanlardır. İkinci balık, palamut. Ekim ayı aynı zamanda palamutun da en lezzetli ve bol olduğu aylardan biridir. Özellikle Ege ve Marmara kıyılarında palamut avı oldukça verimli olabilir. Nerede arayalım? Palamutlar yem balıklarını takip eden sürüler halinde gezerler. Geniş açık sularda su üstü hareketliliğini takip edin. Martıların dalış yaptığı yerler palamut sürülerinin beslendiğinin iyi bir işaretidir. Kıyıdan uzağa, özellikle derin suların kenarlarına doğru atış yapabileceğiniz yerlerde şansınızı deneyin. Neye atlar? Palamut için en etkili yöntemlerden biri sırtı çekmek veya hızlı aksiyonlu jigler kullanmaktır. Sahte yemlerde gümüş, mavi ve yeşil tonları tercih edin. Canlı yem olarak da izmarit veya istavrit kullanabilirsiniz. Unutmayın, Palamut hızlı ve yırtıcı bir avcıdır. Bu yüzden hızlı sarım ve agresif aksiyonlar işe yarayacaktır. Üçüncü balık, İstavrit. Sevgili dostlar, İstavrit her zaman cömerttir ve Ekim ayında da bizi yalnız bırakmaz. Özellikle Marmara ve Karadeniz'de bolca bulunabilir. Nerede arayalım? İstavritler genellikle kıyıya yakın, sığ sularda, liman içlerinde, iskele altlarında ve akıntılı bölgelerde bulunurlar. Sabahın erken saatleri ve akşamüstü kıyıya daha çok yaklaştıkları zamanlardır. Neye atlar? İstavrit için klasik çapari en iyi yöntemdir. Küçük, parlak tüylü veya simli iğneler kullanın. Yem olarak da küçük ekmek parçaları, mamun veya teke kullanabilirsiniz. Bazen sadece küçük jigler veya metal kaşıklar bile iş yapar. Sakin sularda sabırla beklemek ve hafif aksiyonlar vermek önemlidir. Şimdi gelelim bu tahminlerin arkasındaki bilimsel verilere, yani on iki Ekim iki bin yirmi beş Pazar gününün koşullarına, hava durumu. Sevgili dostlar, on iki Ekim Pazar günü İstanbul ve Marmara bölgesinde hava parçalı bulutlu ve güneşli olacak. Sıcaklıklar on üç ile yirmi santigrat derece arasında seyredecek. Bu, bir önceki gün beklenen yağmurlu havaya göre oldukça ferah ve balık avı için daha uygun bir ortam sunuyor. Rüzgarın etkisiyle hava daha da temizlenip ferah bir gün bizi bekliyor. Ancak Türkiye'nin iç ve doğu kesimlerinde yer yer yağışlar ve daha serin bir hava beklentisi var. Bu genel olarak balıkların su yüzeyindeki aktivitesini etkileyebilir. Ancak Marmara'da durum daha olumlu. Atmosfer basıncındaki olası yükseliş veya stabilizasyon balıkların daha rahat beslenmesine olanak tanıyabilir. Su sıcaklığı, Ekim ayı deniz sularının yavaş yavaş soğumaya başladığı bir dönemdir. Geçtiğimiz yılların Ekim ayı verilerine göre Karadeniz'de ortalama yirmi santigrat derece civarında, Marmara'da yirmi bir santigrat derece, Ege'de yirmi dört santigrat derece ve Akdeniz'de yirmi yedi santigrat derece civarında seyretmektedir. Bu sıcaklıklar balıkların kıyı şeritlerinde ve derin sularda yemlenme davranışlarını etkiler. Özellikle göçmen balıkları daha aktif hale getirir. Ayın evresi. on iki Ekim iki bin yirmi beş Pazar günü ay son dördün evresinde olacak. Ayın aydınlanma oranı yaklaşık olarak yüzde altmış civarında bekleniyor. Halk arasındaki yaygın inanışa göre ayın küçülen evreleri balıkların avcılığının azaldığı dönemler olarak bilinir. Ancak tecrübeli balıkçılar bilir ki bu dönemlerde balıklar genellikle daha belirli saatlerde şafak sökmeden hemen önce ve gün batımına yakın ve daha belirli derinliklerde yemlenirler. Bu yüzden sabır ve doğru taktiklerle yine de başarılı avlar yapabiliriz. Genel balık aktivitesi. Genel olarak on iki Ekim iki bin yirmi beş Pazar günü Türkiye denizlerinde balık aktivitesi orta ila iyi olarak değerlendirilebilir. Özellikle Marmara Denizi ve Ege'de göçmen balıkların lüfer, palamut, istavrit yoğunluğu nedeniyle oldukça verimli bir gün yaşanması bekleniyor. Hava koşullarının stabil ve rüzgarlı olması yüzey balıklarının aktivitesini artırabilir. Ancak iç bölgelerdeki tatlı su avcılığı, beklenen yağışlar ve düşük sıcaklıklar nedeniyle biraz daha kaprisli olabilir. K L E V tahmini orta ila iyi. Gerekçe Marmara ve Ege'deki elverişli hava koşulları, parçalı bulutlu, güneşli, on üç ila yirmi derece sıcaklık ve yirmi ile yirmi yedi derece arasındaki uygun deniz suyu sıcaklıkları göçmen balıkların, özellikle lüfer ve palamutun yoğun yemlenmesini destekleyecektir. Ayın son dördün evresinde olması avcılığı bir nebze etkilese de genel mevsimsel bolluk ve hava iyileşmesi bu etkiyi dengeleyecektir. İç sularda ise yağış ihtimali ve daha düşük sıcaklıklar nedeniyle av kaprisli olabilir. Evet sevgili dostlarım, on iki Ekim iki bin yirmi beş Pazar günü için balık avı tahminlerimiz bu şekilde. Umarım bu bilgilerle sulara çıktığınızda kepçeniz hiç boş dönmez. Unutmayın, balıkçılık sadece balık tutmak değil, aynı zamanda doğayla iç içe olmak, sabretmek ve anın tadını çıkarmaktır. Hepinizin rastgele, ne bir kuyruk ne bir pul. Gitmeden önce kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki tahminlerimi kaçırmayın. Peki siz bu pazar günü için hangi balığı hedefliyorsunuz? Ya da Ekim ayında favori av taktiğiniz ne? Yorumlarda benimle ve diğer balıkçı dostlarımızla paylaşmayı unutmayın. Muhabbetle kalın, hoşça kalın.